En iyi sohbet Bay J'ninki saat on sekiz sıfır dört. Ve Power F M'de Bay J Show şimdi başlıyor.
You're listening to Bay J
Erkekler neden kadın olmak ister? Duygularımı ifade edebilirdim demiş. Daha uzun yaşardım kadın olsaydım. Birini bulmak daha kolay olurdu. Her tartışmayı kazanırdım. Cinsel performansımız sorgulanmadan iltifatlara boğulurdum. Ay ben bilmiyordum deyip trafik cezalarından yırtabilirdim. Kovalayan yerine kovalanan olurdum. Dokuz ay karnımızda çocuk taşıyıp sonra doğurup yirmi beş sene bakabilirdik ona. Dünyayı yönetip yönetmiyormuş, bir şeyden haberimiz yokmuş numarası yapardık. Hadi! Bu sonuncuyu kim soktu bu listeye? Beni kovdurmak mı istiyorsunuz siz?
on Power F M.
Arkına teşekkürler. İyi akşamlar Türkiye. Adım Bay J. Burada Power F M'de akşam şovunu sunuyorum. Bu hafta on sekiz yirmi arası, haftaya eski saatim on dokuz yirmi bir arası. Bu hafta Funky ile Burçin Acar tatilde, o ezik maaşlarıyla nereye tatile gittiler bilmiyorum. Büyük ihtimalle Bursa civarında benzinleri bitmiştir. <laughs> Ama sorun değil. Döndüklerinde kollarını açmış onları bekleyen bir Bay J'leri var. Hayatta başka ne isteyebilirler söylesenize. Hadi. Hayatınızı istediğiniz gibi yaşamak ne güzel fantezi ha arkadaşlar. Bir aile kurup çoluk çocuk yaşamak eyvallah güzel fantezi. Müthiş bir iş adamı olup piyasanın canına okumak tamamdır, o da güzel. Ben ne isterdim biliyor musunuz? Bekar olarak bütün gün sarhoş sarhoş dolaşmak, fermuar açık kalmış, elimde üzerinden duman çıkan bir kredi kartı, banka şubesine doğru bağırıyorum. Sen benim babamsın. Banka sen benim babamsın. Baba diyeceğim sana. Ya, <laughs> bilmiyorum. Üçüncü orta yaş krizimi yaşıyorum ben. Bir sır vereyim size. Orta yaş bayağı uzun bir dönem. Yani gençlikten yaşlılığa kadar orta yaş. Dilediğiniz kadar kriz geçirebilirsiniz. Ben tekrar eğlenmeye karar verdim. Hayatımda sıkıcı şeyler istemiyorum. Oğlum zaten on beş yaşına geldi. Birkaç ay içinde evlenir. Karısı baksın. Karısı baksın ona ya. Ne var? Çocukluğumdan beri zengin biriyle evlenmesi telkininde bulunuyorum. Ama baba diyor güzel olmasın mı kız? Saçmalama diyorum. Dünyanın en güzel kadını bile balayı bittiği anda dırdıra başlar. Ve tecrübeme güven diyorum. Güzel bir kadınla evli olup yatağa girememek, çirkin bir kadınla evli olup yatağa girememekten çok daha moral bozucu. Kazık yemiş gibi hissediyorsun. Evet. <laughs> Station wagon otomobil. Bence erkeğin vazgeçip pes ettiği, ters yöne saptığı yer. Evet, station wagon aldığın zaman tamamsın. Tamponuna da beyaz bir bayrak as. Ben artık yokum de kurtul. Sen ne kullanıyorsun Bay J? bin dokuz yüz yetmiş üç Kaplumbağa. Evet. bin üç yüz üç L serisi. Evet, evet. Şimdi alkışlayanlar biliyor. Bugüne kadar üretilmiş en düşük beygirli fosfos. kırk dört beygir. Otobanda giderken beş yaşında çocuklar koşarak yanımdan geçiyor. Parmakla beni göstererek. Evet.
Ama mutluyum. Mutluyum, arabayı seviyorum. Karımın iki yüz elli bin liralık arabasını kullandığım zaman aynı hazzı almıyorum. Her şey sensörlü, yağmur yağar silecek başlar. Hava kararır, farlar kendiliğinden yanar. Biri arar, ekranda kimin aradığı yazar. Hız sabitleyicisi, cruise kontrol var. Benim Fosfos'ta cruise kontrol nasıl çalışıyor biliyor musunuz? Gaz pedalın üstüne tuğla koyuyorsun bir tane. Antalya'ya kadar götürür seni. Acelem varsa örs koyuyorsun. Örs. Örsün ne olduğunu bilmeyen var mı? Üstünde demir dövülen şey. Demir büyük. bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde arkadaşlar lazerle gözlerimdeki miyopu tedavi ettirdim. Lazer ameliyatı oldum. Gözlerim uzağa görmüyordu. on dokuz yıl geçti. Çok iyiydi. Bir süredir gözlerim <clears throat> biraz daha az görmeye başladı. <clears throat> Özür dilerim. Gidip gözlük aldım bir tane. Eve bir geldim, karım saçını sarıya boyatmış ve gıdığı çıkmış. Anlatacağım. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Bütün bu olanların bir sebebi var. Yani hayatınızın sonuna kadar aynı kadınla evli kalacaksanız bence gözlerinizin daha az görmesi, kulaklarınızın daha zor duyması ve yaş ilerledikçe cinsel isteksizlik doğanın size yardımcı olmaya çalışmasından başka bir şey değil. Evet. Power F M'de çarşamba akşamı Bay J canlı yayında, ayrılmayın lütfen. Bebekler nasıl olur? Evladım, annenin dekolteli elbisesini biliyor musun? Annen onu giyerse ben de o gece bir pot kırmazsam... Eğer bu konunun karanlıkta kalmasını istiyorsanız ona serbest dolaşım ve ticaret kanununa bağlı olarak şirket evliliği yasalarının yeniden nasıl düzenlendiğini anlatın. Bebekler evladım, kabaksal çorbaların karbol bazlı hıçkırıkların uzun vadede kosmos tarafından etkilen... Aa bak Aslan Kral. Selam dinleyiciler, umarım güzel bir çarşamba akşamı olur çünkü e, Bay J'yi dinlemeye başladınız. E, yani umarım iyi olur. Ya normalde çok iyiyimdir de işimde. Ya dün bir kız beni çok uğraştırdı. Bu yüzden biraz halsizim. Motivasyonum eksik. Komedi programı sunmak için açık konuş. Evet, evet. Bütün gece vücudunun muhtelif kısımlarına iltifatlar ettim. Gerçek bir centilmen gibi. Bana mısın demedi. Sonra gece yarısı bir filandı. Cüzdanım cebimden düştü. İçindeki platin ve siyah kredi kartlarım dışarı döküldü. Aa, kız başka bir kız. Aa. Bileydim en baştan cilve yapmak için cüzdanı düşürmüş numarası yapar. Kız sonra dedi ki bak Bay J, ünlü bir radyo komedyeni olduğunu biliyorum ve kızların peşinden koştuğunu vesaire vesaire. Abi insanlarda böyle bir imajım var mı, memnunum. Evet. Gerçeğin ne olduğunu kimsenin bilmesine gerek yok. İmaj bu. Güzel, öyle bilsin herkes. Her neyse dedi ki bak bak dedi, çok ünlü ve kadınların tercih ettiği biri olabilirsin ama bu akşam birlikte olduğumuzda abuk sabuk fantezilerine oyuncak olmayı kabul edemem dedi. Arkadaşlar bırakın ki abuk sabuk fantezim yoktur. Bütün fantezilerim dünya ahlaki standartlarda büyük kitlelerden kabul görmüş fantezilerdir. Bu kadar uzatmasına gerek var mıydı? Yani bu akşam birlikte olurken dedikten sonrakileri zaten duymadım ki, arkadaşlar anlatıyor bana da. Hangi erkek böyle bir şeye şu cevabı verir ki aa bir dakika abuk sabukluk yoksa ben de yokum. Oho!
Ama tabii kadınları bilirsiniz. Evet derler, hayır anlamına gelir. Hayır derler, evet anlamına gelir. Tabii ki her şey son derece yolunda gitti yani. Bu, kusura bakmayın ama bir genç kadın yani beni kırbaç yok. O, e, bak açık konuşacağım. Kız aslında pek tipim değildi. Ben sıska tipleri seviyorum. Bu kızın bazı vücut parçaları. Şöyle izledim, eğer dünyada ağırlıklar konusunda insanlara adil bir dağılım yapılsaydı bu kızı sadece göğüsleri için hapse atmak uygun olabilirdi. Evet. Doğum günün ne zaman diye sordum bir ara. Bana ne dedi biliyor musunuz? Önce adımı öğrenmek istemez misin? Bebeğim dedim zaten hani öyle bir durumdayız ki şu andan itibaren ismini öğrenmenin bana getireceği herhangi bir fayda var mı bu hayatımda? Onu soruyorum ben. Kaç yaşındasın dedim. Bu arada acayip de genç görünüyor. Soruyu sorarken bir yandan da öyle kafamın içinde ellerimi kelepçelemişler, götürüyorlar fotoğrafı beynimin korku bölümünde çoktan canlanmış. Kaç gösteriyorum dedi. Bugüne kadar ilk seferde yaşını söyleyen bir kadınla tanışmadım ben arkadaşlar. Yok öyle bir şey olmadı. Sence kaç yaşındayım? Neyim ben ha? Endokrinoloji ve antropoloji aynı anda okumuş bir yaş tahmin uzmanı mı? Va dedim kıza, sanki birazdan ailen polislerle otel odasına içeri girecekmiş gibi duruyorsun. Bana saçmaladığımı söyle. Saçmalıyorsun dedi. Annemler tatilde. Arkadaşlar kuşlar, arabanız ne renk bilmiyorum. Çok da tercih edilen bir renk değil ama çoğunlukla kırmızı arabalara pisliyormuş. Bir lanet oldu, zaten yetmiş üç model kaplumbağa kullanıyor, bir de kırmızı. İki ayda arabanın değeri kadar yıkama parası veriyorum. Vallahi bak. kırk dört yaşında ya. Evet, kuşların en çok pislediği arabalar kırmızı yüzde on sekiz, mavi yüzde on dört, siyah yüzde on bir, beyaz yüzde yedi. En iyisi diyorlar. Lar, yeşil araba alın diyorlar, yüzde birmiş kuş pisleme ihtimali. Bilimciler kuşların kırmızıyı tehdit olarak aldığını ve gerildikleri zaman e, kakalarını yaptıklarını söylüyor. Aa, kuşlar da bizim gibi yani. Evet. Tehlikeli ve zor, içinden çıkılması zor durumlarda yapmasak da tehlike anında hep ağzımızda lafı. Biliyorsunuz değil mi? Eyvah! Tık. Kuşlar da Pantone'nin her tonunu görüyor ya. Köpekler siyah beyaz biliyorsunuz, zaten lastik ayırmazlar. Arabanız ne marka olursa olsun hiç fark etmez. Ay bırakın ya, kuşlara ben araştırdım ya. Kuşlara tehdit oluşturan kendi habitatlarında kırmızı bir şey yok ki. Kuş beyinli bunlar. Abi. bin üç yüz seksen bir yılına gideceğiz. Wat Tyler öncülüğündeki köylü isyancılar Londra'yı basarak e, hükümet binalarını ateşe verdi. Hapishaneleri boşalttı ve zenginlerle yargıçların kafalarını uçurdu. Sırf bunun korkusundan Bodrum'da maaşımı iki yüz lira gösteriyoruz arkadaşlar. Evet.
You're listening to Bay J on Power F M.
Merhaba dinleyiciler, nasılsınız? Anladım, harikasınız. Okay, ben de, ben de daha iyi sayılmam aslına bakarsanız. Ya üzülmeyin, sıradan bir evli erkeğin hayatını yaşıyorum. Öyle çok ee, abartacak bir şey yok. Keşke gönül isterdi kendi hayatımı yaşayayım evli bir erkeğin hayatı yerine. Kim bilmiyorum kimin hayatını yaşadığımı, hiçbir fikrim yok. Kim o arkadaş? Ama bilirsiniz, her ne kadar anlatılan hikayeler korku verici olsa da, istatistikler evliliği yapılmaması gereken şeyler listesinde baş sıraya oturtsa da insanlar çok ilgili bu kuruma. Özellikle şu zamanlarda. Adım Bay J, burada Power F M'de samimi bir itirafta bulunmak istiyorum. Yerinizde olmak istemezdim. Evet, akşam... <laughs> akşam trafiğinde beni dinleyenlerin çoğunluğu ve memlekette bu saatte dinleyebileceğiniz en iyi şov bu. Bu. <laughs> Hala kendinizi öldürmemiş olmanıza şaşırıyorum gerçekten. Bana çok sık, çok sık şu soruyu soruyor dinleyicilerim. Bay J, neden evlendin? Senin gibi biri neden evlenir diye. Bakın, bu cevaplaması kolay bir soru değil, tamam mı? Genç yaşta insan özellikle erkek tam olgunluğuna erişmemiş oluyor. Sanıyor ki bir kadını ölene kadar kendine ayırmak çok önemli bir şey. Önemli, çok çok önemli bir şey zannediyor. Evet. Uuu, çok önemli. Benden başkasının olmayacak ölene kadar çok mutluyum. Ne gerekiyorsa yapalım. Damatlık, fular giymeye bile hazırım. Hayalimdeki otomobili alacak parayı biriktirmiştim ama sorun değil. Bu kadının ölene kadar benimle olması için o parayı kayınvalidemin komşusunun haminnesinin düğününe davet etmek için kullanmaya hazırım gibi böyle değişik bir psikolojiye giriyor insan. Şimdi nasıl hissettiğime gelelim. Boşanır mıyım bir gün, boşanmaz mıyım bilmiyorum ama size yemin ediyorum, hayatta inandığım her şey üzerine yemin ediyorum bir daha evlenmeyeceğim. Son seferinde de öyle demiştim biliyorum ama bu sefer gerçekten diyorum. Ama Bay J. Efendim tatlım. Bizim evliliğimiz çok iyi gidiyor. Siz kendi kendinizi kandırıyorsunuz ve kendi kendini aldatan insanlarla işim olmaz. Dinlemiyorum bile sizi. Ama Bay J la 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 la. Erkekler kadınlara uyumlu değil. Kadınlar biz erkeklere çok fazla. Öyle. Evet, hoşunuza gittiğini biliyorum hanımlar ama bunu bir iltifat olarak söylemedim. Çok fazlasınız derken yani ıh yeter be amma yedim, daha fazla tıkmayın boğazıma bir şeyler yalvarıyorum anlamında öyle yani, hani anladın mı? Neden insanlar hala evlenip duruyorlar bilmiyorum. İstatistik olarak açık ve net bir şekilde görünüyor. Dört evlilikten üçü berbat bir evlilik oluyor. Ve daha da moral bozucu bir istatistik var. Bu berbat giden üç evlilikten sadece ikisi boşanmayla son buluyor. Kalanı ölene kadar birbirine katlanmaya devam ediyor. Bu feci bir şey aslında. Bu, bu kötü. Her zaman aynı örneği veriyorum. Size deseler ki ya evet uçağa bineceksin ama istatistik olarak dört uçaktan üçü düşüyor. Biner miydiniz? İkinci istatistiğe de şöyle bağlayabiliriz. Düşen üç uçaktan birinden sağ kurtulabilirsiniz ama kim bilir hangi sakatlıklarla. Beni anlıyor musunuz sevgililer? Dünyada çok fazla nefret var ve bu nefretin olmasını istemiyorum. Bu nefretin yüzde ellisi evli çiftlerin birbirine olan nefreti. Adım Bay J, yanlış şeyler söylemediğimi siz de biliyorsunuz. Sadece işinize gelmiyor. Tamam hadi görmezden duymazdan gelin, kabul. Hadi hadi tamam peki.
No one else is, but you are.
Doktorum geçen gün bana dedi, aynı kelimelerle aktarıyorum. Bay J dedi, her yerini altı yaşında bir çocuk gibi. Teşekkürler doktor dedim. Olup biteni anlayıp onu öldürmeye karar verdiğimde evime çok yaklaşmıştım, geri dönmeye üşendim.
You're listening to Bay J on Power F M.
İyi akşamlar herkese. Benim adım Bay J, burası Power F M. Um, en çok kazanan e, akşam şovmenini çalıştıran radyo kanalı diye ünlenmişlerdi. Hatırlayacaksınız, evet. Patronu gıcık ediyorum bu laflarla. Böyle diyor, radyomuz güçlü olmasaydı seni kimse dinlemezdi. Şaka ediyorum, umurumda bile olmuyor söylediklerim. Hak da veriyorum yani, büyük bir holding sahibi, holding binasının kapıcısı önüne gelene bu şirketi ben kurdum dese ne kadar umursardı ki, anladın mı? Yani bu yüzden çok önemli değil. Benim çok ciddi bir sorunum var beyler. Belki aynı yerde buluşabiliriz bu konuda. Çok az boş vaktim oluyor. Ve boş bir vakit bulduğumda kendimi çok mutlu ve şanslı hissediyorum. İşte atıyorum uyuyabileceğim diye veya birkaç saat ne bileyim oyun oynarım, kankamla maç izlerim falan diye. Karım yirmi dört saat tek gözü açık uyuyan bir avcı gibi. Ne oluyor biliyor musunuz? Benim o benim o az bulunur boş vaktimi gözleyip beni boş bulduğu anda abuk sabuk bir şeylerle dolduruyor günü. Beni anladığınızı biliyorum beyler. Ay hadi Bay J, on iki yıldır görüşmediğimiz arkadaşlarımızla brunch'a gidelim. on iki yıldır görüşmemizin bir sebebi olmaz. Ee, ben oğlumla oynayıp keyif yapıp en önemlisi hiçbir şey yapmamak yerine on iki senedir görüşmediğimiz için neredeyse hiçbir ortak yönümüz kalmamış olan adını bile hatırlamadığımız arkadaşlarımızla brunch kisvesi altında iki yüz yetmiş beş liraya omlet yiyeceğim bir yere gidiyorum. Anlatabiliyor muyum? Yok arkadaş, bu evlilik meselesi olmadı. O hayır yok, olmuyor. Olmuyor. En korkuncu bazen karım feminizm taslıyor evde. Yaptıklarıyla söyledikleri birbirini tutmadığı zaman ben kendi ayaklarımı yavaş yavaş kemirerek kendimi yatalak etmeye çalışıyorum, biliyor musunuz? Bazı hiç kendi ayağınızı kemirerek... Ee, geçenlerde diyor ki neden aynı işi yapan bir erkek kadından daha çok para kazanıyor diyor. Bir kere tamamen varsayımlar üzerine fikir yürütüyor. Çünkü kadının şirketteki ilişkilerini bilmiyoruz. Personel müdüründen, genel müdürden patrona kadar bir saadet zinciri kurduysa benim asla bu kadınla aşık atmama imkan yok ki. Misal. Üstelik tabii ki erkekler daha fazla para kazanmalı. Evet. Hayır, bir saniye dinleyin lütfen. Yani adalet olsun istiyorsak erkeğe de bazı ayrıcalıklar ve avantajlar sağlamalıyız. Gemi batıyor. Önce kadınlar ve çocuklar. Evet. Ondan sonra neden daha fazla kazanıyor erkekler? Arkadaşım, arkadaş. Biz bırakın ki sizden azıcık fazla kazanıyoruz. Azıcık yüzde yirmi falan. Siz gemi batarken yaşamaya devam etmesi uygun olanlar diye bir sınıfa dahilsiniz. Biz boğuluyoruz. Boğulan, boğula, boğulabilecek ilk kişiler.
Evet, daha fazla kazanıyorsak da tamamını siz harcıyorsunuz. Bu yüzden bir... Hayır, anlamadığım şey. Ondan sonra Bay J aşağıdan bir ses geldi, gidip baksana. Niye ben bakıyorum? Daha fazla kazandığım için. Evet. Power F M stüdyosunda saat on dokuzu gösteriyor. Hoş geldiniz. Adım Bay J, şovum devam ediyor. Power F M'den ayrılmayın. Yanıma bir bayan oturduğu zaman her zaman çok daha dikkatli kullanırım. Çünkü bilirsiniz işte tek elinizle direksiyon hakimiyeti sağlamak için ekstra dikkat gerekiyor. Hey, ne var? Ne? Hiç kötü niyetim yok. Hizmet etmek için işte kağıt mendil, çiklet, çikolata, limonata ikram etmek için. Ne fesatlık Allah aşkınıza ya. Yapmayın bana bunu. Burası Power F M, Bay J. Ben bu saatlerde en iyi en yeni müziği size dinletmek benim görevim. Ama suistimal ederek fazladan bir şeyler katmaya çalışıyorum bu programa. Patron her zaman diyor ki bu bir müzik eğlence radyosudur ama asla eğlence müziğin önüne geçmemelidir. Her zaman en iyi en yeni müziği biz dinleteceğiz insanlara. Bu yüzden unutmayın, müzik eğlenceden önce gelir. Evet arkadaşlar. Şarkılar çalarken sakın gülümsediğinizi, dans ettiğinizi veya mırıldandığınızı görmeyeyim. Kural dışı bir davranış olur. Sakın. Sonra ben konuşmaya başlayınca istediğiniz kadar gülebilirsiniz. Çünkü içeriğe uygun davranmış olur. <clears throat> Kimse size Bay J'yi dinlerken kahkahalarla güldüğünüz için garip bakmaz. En azından bakmamalıdır ama insanları bilirsiniz. Bazısının gerçekten mizah duygusu yok. Savaşlar bu yüzden çıkıyor dünyada. İnsanlar birbirini bu yüzden öldürüyor. Mizah duyguları yok. Evet. Şu maçlardan sonra mesela insanları öldüren barbar savaşçılardan bahsetmek istiyorum. İzin verir misiniz arkadaşlar? Ha? Evet. Ee, sağduyu be arkadaş. Biraz muhakeme. Yani sevinip mutlu olunca tabancayla ateş, ateş edip insanları vuruyorsak savaşa gittiğimizde öpüşüp sarılacak mıyız? Tam ters mi ne? Gerçi siz bana bakmayın ya. Antidepresan bırakmaya çalışıyorum. Biraz sinirimi kontrol problemim var son günlerde. Hafta sonunda havaalanı otoparkında çapraz park eden bir arabayı boydan boya çizdim anahtarımla. Evet. Bakın doktor sinirini içinde tutma, dışarı bırak dedi. Bundan birilerinin zarar görmesi kaçınılmaz. Hiçbir kıza arkasından baktığınız oldu mu? Öf be, inanılmaz bir fıstık falan diye düşünürken size döndüğünde bir erkek olduğunu fark ettiğiniz ve kendinizi inanılmaz derecede kötü hissettiğiniz. Evet, şaka bu değildi ama neyse, gülmenize mi? Ve tekrar geri döndüğünde sağlama almak için tekrar göz attığınız oldu mu? İçinizden hadi be olamaz dedin. Bana bir kez oldu, tanıdık çıktı bir de. Döndü, baktığımı fark etti. Ben bayağı güzel bir kadın hayalleri kuruyorum bu arada. Gerçi ben bozuntuya vermem. Vay baba, Teo süper pantolon, nereden aldın ya bunu?
<laughs> Peki hiçbir kızı arkadan görüp çok beğenip size döndüğünde çok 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 çirkin olduğunu fark etmenize göre baştaki psikolojinizden kurtulamadığınız için evine gittiğiniz oldu mu? Bana oldu. Gurur duymuyorum ama pişman da değilim. En azından arkadaşlarıma anlatacak fazladan bir hikayem oldu. Ne yani, incilerim mi döküldü? Hizmetse hizmet işte. Kız, kız bir ihtimal yakışıklı erkeklerin kendisine hoş bulma ihtimali olduğunu düşünüyor. Şimdi bu da ona aslında sahip olmaması gereken bir özgüven vermiştir ve ileriki ilişkilerinde daha başarılı olacak. Ben, ben iyi bir insanım, iyi biriyim ben, tamam mı? Annem vantriloktu benim. Hep karnından konuşur, beni kandırırdı. on sene boyunca köpeğimiz Bobby'nin bana babamı öldürmemi söylemesini dinledim. Ve babam her nasıl olduysa her seferinde bir yolunu bulup kurtuldu. Evet. İyi günler, iyi akşamlar dinleyiciler. Bay J Power F M'de canlı yayında şu anda beni dinleyen ve canlı komedi performansına destek veren herkese çok teşekkür ederim. Power F M sizler gibi dinleyicileri olduğu için mutlu ve gurur duyuyor arkadaşlar. Çok teşekkürler, sağ olun. Ee, bir dinleyicim sadece kadın erkek şakaları yapıyorsun, neden alternatif cinsiyetler konusunda daha fazla şaka yapmıyorsun diye mail yazmış. Ona kapa çeneni dedim. Bana mail yazan herkesin yapmamı istediği şeyleri yapmak zorunda değilim, tamam mı? Ben kimsenin palyaçosu değilim. Üstelik sizinle evlenecek halim de yok. Bu yüzden kendi işlerimi kendi bildiğim şekilde hallederim. Ve ne zaman içimden gelirse o zaman alternatif ve eşcinsel, travesti, transseksüel şakamı o zaman yaparım. İstersem kendim transseksüel olurum. Ameliyat tarihimi bile fark edemezsiniz. İşime karışmayın. Belki ses tonumdan fark edebilirsiniz. Bilmiyorum. Bir kız arkadaşım geçenlerde bir kadınla yapmayı en çok hoşuma giden şeylerin ne olduğunu sordu. Ve ben o sırada hani tanımadığım bir kadınla beraberdim. O kadar mutluydum ki durum zaten hali hazırda o kadar hoşuma gidiyordu. Yani kız muhtemelen beni kafeslemek için hoşuma gidecek şeyleri öğrenip uygulayacaktı. Böylece ondan vazgeçmem çok zor olacaktı ama maalesef yanlış adama çattı. Um, en çok sevdiğim şey bir kadınla aynı yatakta olmak. Öne, bir şey yapmıyor olabiliriz. O, o, o yatakta o böyle birbirine yüzler birbirine dönük olsun. Bir, orada olalım beraber. Başka bir şey istemiyorum ben. Ee, bazen kendimi çok yalnız hissediyorum. Düşüncelerimin arasında hapsoluyorum ama sizlerden de bir kadınla birlikte olmak isteyen, daha keyifli bir enstantane olmadığını düşünenler varsa kendimi biraz olsun rahatlamış hissediyorum. Hayır, o kadar seviyorum ki, o kadar keyifli oluyorum ki bir başka üçüncü bir kadın olsa yani hiçbir şekilde rahatsızlık duymuyorum. O kadar mutlu oluyorum ki. Yine birçok beyefendiyle buluştuğumuz bir ortak düşünce tahmin ediyorum. Ben um, um, neyden bahsedeceğim? Bir şeyden bahsedecektim ama kısmet sonraki anonsa kaldı artık. Şöyle bir hatırlatma yapayım. Çernobil'e gidecek, gitmeyi düşünenler için. Uranyumun dört buçuk milyar yıl ömrü var. otuz bir sene geçmiş. Tabii günü güvenlidir. Güvenlidir, güvenlidir.
Aha. Belki sadece delice bir iddia ama bence hardalın kimyasal madde tablosunda bir yeri olmalı. Aha. H D. Selam herkese, Bay J canlı yayında Power F M'de şu anda. Teşekkür ederim. İzin verirseniz vakit kaybetmeden bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hayatımı açık ve gizli saklısı olmadan yaşıyorum ve kimsenin ne bildiği ve hakkımda ne düşündüğü umurumda değil derken evimin penceresinden beni donla izleyen bayan dinleyicime şunu söylemek istiyorum. En azından aramızdan birinin pantolon giymesi daha doğru olabilirdi. Ben evli bir erkeğim. Çok ayıp gerçekten. Benzin çok pahalı ya da bana pahalı geliyor. Her gün araç kullanmak zorunda olduğum için dünyanın sonu yakıt savaşlarıyla gelecek demek isterim ama sanırım zaten petrol savaşları oldu ve oluyor ve dünyanın sonu falan gelmiyor. Tek olan her gün yakıtı biraz daha pahalı alıyoruz. Ben hala yakıt satan şirketlerin hangi yüzle reklam yaptığını bilmiyorum. Gerçekten. <laughs> Alacağız zaten, elimiz mahkum da. Bize gelin çünkü... Bize gelin çünkü aşırı pahalı fiyatla yakıt satılan şirketler arasında sizi en çok seven ve düşünen biziz. Nasıl yani, paramızı almayacak mısınız? Yo, alacağız, sadece sizi seviyoruz. <laughs> Seviyoruz. Madem bu şekilde ciğerimizi yerinden sökecekler yakıt fiyatları konusunda, o zaman daha kibirli ve kendini beğenmiş reklamlar yapabilirler. Umurumda bile olmaz. Bizim benzin istasyonlarına gelin. Zaten gelmek zorundasınız çünkü otomobiliniz ricayla ve tükürükle gitmez. <laughs> Bizim petrol istasyonları. Sloganımız geberseniz umurumuzda bile değil. Ne haliniz varsa görün. Ay aman. Elon Musk Mars planını açıkladı. Mars'ta koloni nasıl kurulacak? Ee, hani gelecekle yakından ilgilenen varsa bu haberi mutlaka dinlesin. Elon Musk e, kaleme aldığı bir yazıyla Mars'a nasıl gidileceği, maliyetlerin nasıl kısılacağı, hayatın nasıl kurulacağı gibi sorulara e, karşılık kendi fikirlerini ve hedeflerini açıkladı. New Space dergisinin bu ayki sayısında yer almış makale. Neden Mars'a odaklanmamız gerektiğiyle başlayan makalede Mars uçuşlarındaki maliyetlerin nasıl düşürüleceği ve gerekli ekipmanların Mars'a transferiyle ilgili açıklamalar var. Geçtiğimiz yıl Uluslararası Astronomi Kongresi'nde yaptığı sunuma paralel bir şekilde hazırlanmış makale. Mars'ın kolonileştirilmesi için on milyar dolarında bir finansal kaynağı, on milyar dolar mı? Sudan ucuz ya, nereye harcamıyoruz ki o parayı? Neyse, ayrıca Mars'a gidiş fikrinin e, hayalde kalmayıp gerçeğe dönüşmesi için gidiş biletinin astronomik fiyatlara değil de en azından bir, bir, bir daire, bir ev fiyatına olması gerektiğini düşünüyor Elon Musk. Mars'a gidiş bileti için iki yüz bin dolarlık bir fiyatı uygun bulmuş. Tekrar kullanılabilir, reusable roketler ve uzay gemileri tabii Mars'a yolculukların hızlı ve çok sayıda gerçekleşmesi için e, işletme masraflarını olabildiğince ucuza kapatmak gerekiyor. Üç temel öneri var. İlk olarak ulaşım yönetimi tamamen tekrar kullanılabilir olmalı. Çünkü artık malzemelerin fazlalığı maliyeti artırıyor. İkinci yol, Mars'a malzeme tedarik edecek olan roketlerin yörüngedeyken yükünü alması. Böylece roketler dünyaya inerek zaman ve enerji kaybetmemiş olacak.
Evet, um, ilk birkaç yolculukta radyoaktif patlamalar falan olsun, düzeltsinler, ben öyle gideceğim. Başta mutlaka problemler çıkar. Filmler öyle yapılıyor. Gideceğim, gideceğim gitmesine de gönül isterdi Mars'ta bir şey olsun. Da gittiğimize değsin hani. Çocuklarım çocuklarını Mars'ta mı büyütecek şimdi? Mükemmel. Ve ma- bakın bugün Google'a girdim, Mars'la ilgili okuduğum ilk bilgileri söylüyorum. Mars, üzerinde hayat olmayan bomboş bir gezegen. Dondurucu soğuklar, solunabilir oksijen yetersizliği ve tehlikeli derecedeki radyo... Orada bıraktım zaten radyasyonda. Radyasyonda bıraktım. Zaten Elon Musk size de erkek parfümü gibi gelmiyor mu arkadaşlar ya? Bir erkek parfümünü de dinleyeceğiz şimdi. Gözlerin kenarlarında hafif kırışıklıklar başladı. Bu da genç kızların gözünden kaçmıyor. Bazı arkadaşlarım bu, bu kırışıklıklarla nasıl başa çıkacağım konusunda önerilerde bulundular. Bir tanesi basur kremi kullan sür dedi. Bir tanesi salatalık dilimleri koyarsan süper dirileştiriyor dedi göz kenarı kırışıklıklarını. Okey, yani çay poşetinin faydalı olduğunu biliyordum ama bunları yeni duymuştum. Okey dedim. Ve gittim önce manavdan bir tane büyük salatalık aldım. Sonra da elimde bir bu hıyarla gidip eczaneden iki kutu basur kremi istedim.
You're listening to Bay J on Power F M.
Bay J ben. Demokratım, liberalim, yani babam öyle olduğumu söylüyor. Ama krallık sistemini destekliyorum. Vezir, kraliçe, dal kabuklar, şaklabanlar filan komple. Tabii kafamdaki sistemde kral ben olduğum için. Evet, anlayın politikadan ne kadar anladığımı. Politika diyorsunuz, benim aklıma hemen harem ağalarımı ne zaman işte hadım pro- programları filan böyle işte. Pazartesi İtalya prensesi geliyor, olmaz. Çarşamba, çarşamba uygun. Aa yok, bileyici tatilden... <laughs> Ay, Haziran ayındayız arkadaşlar. Ee, ayın e, yirmi biri bugün galiba yılın en uzun günü. Hatta şöyle söyleyeyim, yarın da bugün olacak. O kadar uzun yani. Türkiye'de özel radyolar kurulduğunda yayındaydım, hala yayındaydım. Peki diyeceksiniz Bay J, artık çoluğun çocuğun var. elli kere boşandın, evlendin. Ben riski düşük sabit bir işte çalışmak istemez miyim? İsterim. Hayır, sanki bankalar ve büyük şirketler bana her gün teklifle geliyor. Ben hayır diyorum. Öyle saçma soruyorsunuz ki. Üstelik tüm ekonomik krizlerde banka olsun, finans sektörü, dükkan sahibi arkadaşlarımın bir kısmı battı. Bana bir şey olmadı. Bugün hangi mesleğin diğerinden daha riskli olduğunu tespit etmek baya baya zor arkadaşlar. Baya zor. En, en iyi, en yeni müzik, en açık görüşlü D J. Ayrım yok. Kadın, erkek, renkli, beyaz, avam, burjuva. Hepiniz benim gözümde aynı değerdesiniz. Ne yapamayacağınız belli. Asla benim kadar iyi radyo programı sunamayacaksınız. Bu iş benim arkadaşlar. Ha?
Size talimat vermem lazım. Eğer ben programdayken uzaylılar dünyayı ele geçirip bizi liderinize götürün derlerse menajerime mesaj bırakın, o bana haber verir. Evet. Ne var? Evet. Dünyanın liderliğine adayım. Ben dünyanın lideri olduğum zaman herkesin yiyecek yemeği olacak arkadaşlar. Ve bunu zenginin parasını alıp fakire vererek yapmayacağım. Evet. on kişilik yemek yiyenlere zorunlu diyet kanunu getirip on kişiyi doyuracağım. Sen şişko çatalı bırak yoksa ateş edeceğim. Çata bırak. Ba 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 ba. Ay, ay, ay. O sosisi ağzına attığına beş yıl hapishane. Ütopya tabii, ütopya. Herkes şişkoların tarafında. Evet tabii, malı kime satacaklar? Ben bile şişmanlara daha çok hitap ediyorum. Bir gün flört etme ihtimalleri bulunan tek ünlü olduğumu düşünüyorlar. Onun için evet.